Yeşaya kitabı elli altıncı bölüm. Rab şöyle diyor: Adil ve doğru olanı koruyup yerine getirin. Çünkü doğruluğum gelmek, adaletim görünmek üzeredir. Bunu yapan insana, buna sımsıkı sarılan insanoğluna ne mutlu. Şabat gününü tutar, bayağılaştırmaz, her türlü kötülükten sakınır. Rab'be bağlanan hiçbir yabancı, kuşkusuz Rab beni halkından ayıracak. Hiçbir hadım da, ben kuru bir ağacım demesin. Çünkü Rab diyor ki, Şabat günlerimi tutan, beni hoşnut edeni seçen, antlaşmama sımsıkı bağlı kalan hadıma, evimde, evimin dört duvarı arasında, oğullardan da kızlardan da daha iyi bir anıt ve ad vereceğim. Yok edilemez, ebedi bir ad olacak bu. Rab'be hizmet etmek, onun adını sevmek, kulu olmak için ona bağlanan yabancıları, Şabat gününü tutan, bayağılaştırmayan, antlaşmama sımsıkı bağlı kalan herkesi kutsal dağıma getirip dua evimde sevindireceğim. Yakmalık sunularıyla kurbanları sunağımda kabul edecek, çünkü evime bütün ulusların dua evi denecek. İsrail'in sürgünlerini toplayan egemen Rab diyor ki, toplanmış olanlara katmak üzere daha başkalarını da toplayacağım. Ey bütün kır hayvanları, ormanda yaşayan bütün hayvanlar, yiyip bitirmek için gelin. İsrail'in bekçileri kördür, hepsi bilgisizdir. Havlamayan dilsiz köpekler gibidirler. Uzanıp düş görürler, uykuyu pek severler. Doymak bilmeyen azgın köpeklere benzerler, aklı kıt çobanlar bunlar. Kendi yollarına döndüler, her biri yalnız kendi çıkarını düşünüyor. Birbirlerine, haydi şarap getirelim, bol bol içki içelim, yarın da bugün gibi geçecek. Hatta çok daha iyi olacak diyorlar.